Bu gürültü ne?
Şimdi anlarız.
Hayırdır inşallah.
Yanlarına git. Öğren bakalım dertleri neymiş.
İbrahim, burada durmalarına müsaade mi edeceksin? İçeride evlatlarımız var.
Telaşlanmayın sultanım.
Sizinle görüşmek istiyorlarmış paşam. Görmeden gitmeyeceklermiş.
İbrahim, gitme.
Endişelenmeyin sultanım. Ben biliyorum dertlerini. Hanginiz benimle konuşmak isteyen?
Hakkımızı isteriz paşa.
Kimsin sen?
Adım sanım mühim değil. Tekkenin kıymetsiz bir müridiyim. Nasıl olur da tahsisatımız kesilir? Önce verip sonra almak hangi kitapta yazar paşa?
Kapıma dayanmadan evvel bir izahat isteseydiniz keşke. Gene de izah edeyim. Zira benim sizlerle bir meselem yok. Yokluğumda bir hata yapılmış. Ben de bu hataya mani oldum. Sultan Süleyman Han'ın adalet terazisinde herkes eşittir. Diğerlerine ne veriyorsak siz de aynısını alacaksınız.
Laf ağızdan bir kere çıkar. Ya istediğimizi verirsiniz ya da bu sarayı başınıza yıkarız.
Sen kimden alıyorsun bu cüreti?
Asıl sen kimden alıyorsun? Yoksa, yoksa o taptığın putlarından mı?
Dağıtın bunları. Kim ayak direrse atın zindana.
Emredersiniz paşam.
İbrahim, bir şey söylemeyecek misin? Kim bunlar, ne istiyorlar bizden?
Kendilerine iltimas yapılmasını isteyen bir tekkenin mensupları. İstediklerini alamayınca hadise çıkartmak gayretindeler.
Kapımıza dayandıklarına göre bir hayli gözleri dönmüş olmalı.
Sultanım siz endişelenmeyin. Ben hadlerini bildirdim. Bir daha cüret edemezler.
İbrahim, neden iniyorsun aşağı? Ne lüzum var kendini tehlikeye atmaya?
Sultanım karşılarına çıktım zira benim kimseden korkum yok. Kim ne yapabilir ki bana? Topunun alırım kellesini.